Merhaba, bugün Kadıköy'de mutlaka uğranılması gereken yerlerden bir tanesinde Zurna Dürüm'deyiz. Ama orijinal Zurna Dürüm'de Erdal Usta'nın yerindeyiz. Erdal Usta kendisi müthiş bir adam. Samimiyetiyle sizi kucaklıyor, çakıyorsunuz falan filan. Böyle kurgular var ve müthiş bir yemek yiyorsunuz. Geceye kadar doyuyorsunuz yani. Ben bu gece bir şey yemeyeceğim. İşte Erdal Usta bir sloganı var kendine özel. Avrupa'nın Roma'sı, Bağdat'ın hurması, Kadıköy'ün zurnası. Devamı neydi Erdal Usta?
İşte Kadıköy, işte zurna, işte Erdal Usta.
Erdal Usta bu. Ustacığım sana teşekkür ederim.
Eyvallah, afiyet olsun babacan.
Görüşürüz.
Bak ne diyor bu, yanaş, yanaş kardeşim. Diyor zurna, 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 sen burada durma. Kadıköylüm gelecek, alıp götürecek. Avrupa'nın Roma'sı, Bağdat'ın hurması, Kadıköy'ün zurnası, zurna başımın tacı. Haydi bre pehlivan Kadıköy. İşte Erdal Usta. İşte Erdal Usta. İşte Erdal Usta.
Şeffaf, demokratik bir şey yapıyoruz burada.